Geç kaldım. Çok geç kaldım.
Bir, iki, üç çocuklu annen babam çöpsüz üzüm olduğuna nasıl inandırdı ve bu nasıl bir manyaklık?
İtiraf etmem gereken bir şey var.
Annene söyle. Her şeyi babama itiraf etsin. Ama eğer etmezse işte o zaman onu karnındaki bile kurtaramaz.
Karnım? Dündar, benim seninle bir şey konuşmam gerek.
Onları olacaklara hazırla. Yoldaki cici kardeşe de, annenin yaptıklarına da. Çünkü çok yakında annenin sakladığı her şey ortaya çıkacak.
Dur. Öncesinde ben sana bir şey göstereceğim.
Bitti.
Annemizi Saklarken yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.